Evet, bugün size duvarın arkasında ne var hikayesini okuyacağım. Bakalım duvarın arkasında neler varmış. Evet, bir zamanlar bir çocuk varmış. Hepiniz bu çocuğa istediğiniz ismi verebilirsiniz. Bu çocuk bahçedeki yaşlı, yüksek taş duvarın önünde oyunlar oynarmış. Bazı günler sırtını duvara yaslayıp kitaplara bakarmış. Bazı günler duvarın gölgesinde piknik yaparmış. Kimi zaman duvarın dibine çukurlar kazar, kimsenin bulmasını istemediği değerli eşyalarını gömermiş. Kimi zaman da duvarın önüne uzanır, uzun uzun hayaller kurarmış. Biliyor musunuz, bu çocuk hayal kurmayı çok severmiş. Günlerden bir gün duvara tırmanan sıra sıra dizilmiş karıncaları izlemeye başlamış. Karıncalar duvarın üzerinde kolaylıkla yürüyebiliyorlarmış. Sırtlarına aldıkları ekmek kırıntılarını, meyve kabuklarını duvarın arkasına bir bir taşıyorlarmış. Çocuk o gün merak etmeye başlamış. Acaba duvarın arkasında ne varmış? O gün çocuk bir plan yapmış. Duvarın önüne kutular, kovalar ve minik bir tabure taşımış. Kutuları, kovaları ters çevirip üstüne çıkacak ve duvarın arkasında ne varmış görecekmiş. Duvarın arkasını o kadar çok merak ediyormuş ki. Ama çok yüksekmiş duvar. Bütün kutuları ve kovaları üst üste dizip tabure yardımıyla üzerlerine çıkmaya çalışmış. Ama o da ne? Kutular çocuğu taşımamış. Yıkılıp etrafa saçılmışlar ve çocuk yere yuvarlanmış. Düşünce de canı çok acımış. Ama acaba duvarın arkasında ne varmış? Çocuk bir gün duvarın üstüne konan bir kuş görmüş. Kuş çocuğa dönüp gagasını sallamış. Kanatlarını kocaman açıp duvarın ötesine uçuvermiş. Keşke çocuğun da kanatları olsaymış. O zaman duvarın arkasını kolayca görebilirmiş.
O gün kartondan kanatlar yapmış kendisine. Bantlarla birleştirip iplerle kendine bağlamış. Sonra duvara doğru koşmaya başlamış bizim çocuk. Kollarını hızlı hızlı sallamış. Ama duramamış. Azıcık bile kanatlanamamış. Üstelik duramayıp bir de duvara toslamış. Biraz da canı acımış. Acaba duvarın arkasında ne varmış? Başka bir gün çocuk duvarın önünde durmuş. Gözlerini kısıp duvarın arkasını görmeye çalışmış. Dikkatini toplarsa duvarın arkasını görebileceğine inanmış. Derin bir nefes almış. Birkaç da o sırada mis gibi tatlı bir koku gelmiş burnuna. Lezzetli bir koku. Hasta olduğu zamanlarda içtiği ıhlamur kokusu bu. Çok tanıdık bir koku. Duvarın arkasını merak ediyormuş çocuk. Hem de çok. Demek ıhlamur ağacı varmış orada. Sahi ıhlamur ağaçları hangi mevsim çiçek açarmış? Acaba nasıl görünürlermiş? Çocuk ıhlamur ağacını bulmak için kitaplara koşmuş. Aramış, taramış. Evet, işte bu. Bu aylarda sarı sarı çiçek açarmış. Çocuk ne mi yapmış? Çocuk duvara kocaman ıhlamur ağacı çizmiş. Baksanıza. Başka bir gün çocuk duvarın önünde ayakta durmuş. Gözlerini kısıp duvarın arkasını görmeye çalışmış. Demin yaptığı gibi. Sarı çiçekli ıhlamur ağacının altında acaba neler varmış? Çocuk biliyormuş ki dikkatini toplarsa onları da görebilirmiş. Aa, bir ses. Vırak, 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 vırak. O sırada duvarın arkasından gelen kurbağa seslerini fark etmiş. Öğle sıcağında birden çok kurbağanın kocaman vıraklamaları. Bunu daha önce nasıl fark edememiş? Vırak, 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 vırak. Kurbağaları bulmak için kitaplara koşmuş. Bakın, aramış, taramış. Kurbağalar nerede yaşarmış? Acaba nasıl görünürlermiş?
Evet, işte bu kurbağalar su birikintilerinde yaşarmış. Kocaman gözleri ve vıraklarken şişen kocaman yanakları varmış. Baksanıza. Demek ki duvarın arkasında bir su birikintisi varmış. Çocuk duvara sarı çiçekli ıhlamur ağacının yanına bir su birikintisi çizmiş. Ve su birikintisine bir sürü de kurbağa çizmiş. Başka bir gün çocuk duvarın önünde ayakta durup gözlerini kısarak duvarın arkasını görmeye çalışmış. Sarı çiçekli ıhlamur ağacı, su birikintisi ve kurbağaların etrafında acaba neler varmış? Çocuk dikkatini toplarsa tüm bunları görebilirmiş. Baksanıza gözlerini nasıl kısmış. Tam o sırada duvarın arkasında rüzgarla uçuşup gelen pamuk gibi beyaz bir tüy çocuğun burnuna gelmiş. Gözlerini burnunun üstünde birleştirip beyaz tüyü usulca avucuna almış. Baksanıza burnuna. Bu beyaz çiçeği bulmak için çocuk tekrar kitaplara koşmuş, aramış, taramış, avucundaki bembeyaz yumuşacık tüyü kaybetmeden araştırmış. Bu beyaz çiçeklerin adı acaba neymiş? Nasıl görünürlermiş? Evet, işte bu. Adı kara hindiba otu. Her yerde görülen çok yıllık bir bitkiymiş. Tohumlarını püf dağıtırmış. Çocuk duvara sarı çiçekli ıhlamur ağacının yanına su birikintisi ve çok çok kurbağanın etrafına bir sürü püf çiçeği çizmiş. Ertesi gün yağmurlu bir güne uyanmış çocuk. Güneş ışıl ışıl etrafı aydınlatırken çiseleyen yağmur toprağı ıslatıyormuş. Mis gibi ıslak toprak kokusu sarmış her yanı. <gasps> O da ne? Gözlerine inanamamış. Duvarın arkasında kocaman bir gökkuşağı varmış. Evet, bakın koskocaman bir gökkuşağı. Çocuk hemen koşmuş. Boya kalemlerini alarak duvara kocaman bir gökkuşağı çizmiş. Birkaç adım geri gitmiş, gözlerini kocaman açmış. İşte şimdi duvarın arkasını görebiliyormuş. Evet çocuklar, bir hayal edin bakalım. Sizin duvarınızın arkasında neler var?